Tefvizname. Hak şerleri hayr eyler, zannetme ki gayr eyler, Ârif onu seyr eyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bir işi murad etme, olduysa inat etme, Hak'tandır o reddetme, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Sen adli zulüm sanma, teslim ol, o da yanma, sabret sakın usanma, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Deme şu niçin şöyle, yerincedir o öyle, bak sonuna sabreyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hiç kimseye hor bakma, incitme gönül yakma, sen nefsine yan çıkma, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Mümin işi renk olmaz, akil huyu cenk olmaz, arif dili teng olmaz, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her dilde onun adı, her canda onun yadı, her kuladır imdadı, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Naçar kalacak yerde, nagah açılır perde, derman olur her derde, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Geçmişle geri kalma, müstakbele hem dalma, hal ile dahi olma, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her dem onu zikreyle, zeyrekliği koş öyle, Hakka hayran ol öyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Gel hayrete dal bir yol, kendin unut onu bul, koy gafleti hazır ol, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Her sözde nasihat var, her nesnede bir zinet var. Her işte ganimet var, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Vallah güzel etmiş, billah güzel etmiş, tallah güzel etmiş, Allah görelim netmiş, netmişse güzel etmiş. Yazan Erzurumlu İbrahim Hakkı. Tefvizname, büyük kurtuluşun ruh ferahlığının ve mutlu iyimserliğin hem yollarını gösteren hem de seçilen kelimeler, mısralarla onu bize telkin eden berrak Türkçeli benzersiz bir şiirdir. Ancak bu iyimserlik ve yüce umut, iman ve tasavvuf şevki ve Allah'a mutlak şekilde bağlanıp güvenmekten doğan İslam iyimserliğidir. Şiirin halk diliyle yazılmışçasına kolayca anlaşıldığını görüyoruz. Şimdi her bentte gerekli bazı noktalara işaret edeceğiz. Allah şerleri hayra, yani kötülükleri iyiliğe çevirir. Başka bir şey yapacağını sanma. Bilgili ve olgun insanlar hiç telaşa ve üzüntüye kapılmadan onun bu mucizesini seyrederler. Çünkü Mevla neylerse güzel eyler. Bir şeyi aşırı hırsla isteme, başına gelen bir şeye de karşı çıkma. Çünkü o Allah'tandır. Başına gelen ve senin istemediğin şey dahi Allah'ın adaletidir. Onu zulüm sanma, ona tevekkül et, başını üzüntü ateşine yakma. Niçin şöyle oldu, böyle oldu diye vesveseyi bırak. Allah'ın takdiri mutlak iyidir. Usanç getirme, sonunu bekle. Kendi nefsine yan çıkarak, kendini büyük görerek, çıkarına, zevkine kapılarak başkalarını hor görme, gönül kırma. Mümin kimsenin işinde hile olmaz. Akıllı davranan kimse kavga etmez. Olgun kimsenin gönlü daralmaz. Geniş ve ferahtır.
Her dilde Allah'ın adı ve her canda onun hatırası anılması vardır. Allah hiç ayırt etmeksizin her kulunun yardımcısıdır. İnsanın çaresiz kaldığını sandığı yerde ansızın öyle bir perde açılır ki her derdin dermanı gelir. Geçmişe kapılıp geri kalma. Gelecekte ne olacağım diye tasalanma. İçinde bulunduğun zamana da fazla bağlanma. Daima Allah'ı an, kurnazlığı, açık gözlülüğü bir tarafa bırak. Gel, bir yol Tanrı hayranlığına dal da kendini unut, onu bul. Yanılmayı bırak, onun getireceği lütuflara hazır ol. Dinlemesini bilirsen, dünyada her söz bir öğüttür. Yeryüzünde çirkin yok, her nesne süslü, güzeldir. Tutacağın her işte, başına gelen her şeyde kazanç vardır. Son bentte de Allah'ın her işinin güzel olduğu anlatılmaktadır. Allah'ın dilediğini yapmaya kadir olduğuna ve senin halini her an görüp bildiğine ve sana takdir ve vaat ettiğini mutlaka yapacağına inanır ve güvenirsen, kalbin tatmin olur, rahat ve selamete erersin. O halde ona tevekkül et, kalbini kuruntular ile doldurma. Çünkü bu böyle, şu şöyle dediğin anda birden bir şey çıkar ve düşündüğünün tamamen aksi olur. Zira senin düşündüğün değil, Allah'ın dediği olur. O zaman nefsine dersin ki, Allah'ın bize takdir ettiklerinde isabet vardır. Çünkü o güçlüdür, gücünün sınırı yoktur. Hakimdir, hikmeti hesaba gelmez, acıyandır, merhametinin sonu yoktur. Bu vasıfları olan Cenab-ı Hakk'a güvenmek elbette en akıllı, en hayırlı bir harekettir. Sana bir musibet ve bela geldiğinde kalbini, nefsini tutabilirsen, telaş ve heyecandan kurtulur, isyan ve şikayetten arınır, rahat ve selamete kavuşursun. Musibetin ilk zamanlarına dayanabilirsen, onun karanlık bulutu dağılır, gün doğar ve muradına erersin. Bu sabır ve katlanmanın sevabı da büyüktür. Allah'ın takdir ettiği her şeyi kendin için hayırlı, faydalı bil. Bu duygu ile nice zevk ve lezzetleri alırsın. Kazaya razı olmadıkça Allah'ın rıza ve sevgisini kazanamazsın. Sana dünyayı daralttığı zaman şikayetçi olma. Bil ki onda senin için hayır vardır.